Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 7. sınıflar tam sayılarla işlemler ünitemizin konu tarama testlerine başlıyoruz. Sınavlar öncesinde ya da konuyu pekiştirmek adına burada çözdüğüm sorulara sizden isteğim öncelikle durdurmanız, kendinizin çözmesi, daha sonrasında çözümü izleyip eksiklerimizi hızlı bir şekilde kapatmamız. Ben ilk soruyla başlıyorum. Siz de aynı şekilde durduruyorsunuz, önce çözüyorsunuz. Sonra çözümü izleyerek eksiklerimiz kapatıyor. Yine anlamadığımız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda verilen tabloda her satır ve sütundaki sayıların toplamı 0 olacaktır. Satır soldan sağa doğru yatay, sütun yukarıdan aşağı doğru olan üst üste olan kutuları düşünmemiz isteniyor. Burada harflerle ilgili bir işlem sonucu, yani buradaki harfleri bulmaya çalışacağız. Şimdi satır ya da sütundaki sayıların toplamı 0 diyorsa benim satır ya da sütun seçerken iki tanesinin sayı, bir tanesinin harf olan satırı, sütunu seçmem gerekecek. Mesela ilk satıra bakıyorum. Burası birinci satırımız. Eksi 7, 16 ve A var. Hemen buraya yazalım. Eksi 7 artı 16, eksileri parantez içinde yazıyorduk. Artı A eşittir 0. Şu ikisini topladığım vakit 1 artı 1 eksi toplamalarda büyük olanın dediği olacaktı. Artı çıkacak. 16'dan 7'yi çıkarttım, işaretler farklı olduğu için 9. Artı 9 ile neyi toplarsam A'yı toplamışım, 0 olur. Toplamaya göre tersi olan eksi 9'u. O zaman A'yı bulduk. A eşittir eksi 9. Buraya yazayım. A eksi 9 ise buradan yukarıdan aşağı doğru topladığımda da R'yi bulabilirim. Bu da 0'a eşit olacak. Hemen yan tarafa yazalım. Eksi 9 artı eksi 8 artı R eşittir 0. Bu ikisini topladığımızda eksi 17 gelir. Artı R eşittir 0'dan. Eksi 17 ile neyi toplarsam 0 olur. Yani toplama işlemine göre ters eleman özelliğini düşüneceğiz. R buradan artı 17 geliyor. Yani 17 borcum var, 17 lira param var, topladım 0 lira kalıyor. O zaman R'yi de bulduk. R de eşittir artı 17. Buraya R'yi yazdım artı 17 olarak. Şimdi buradan hangi harfi bulabiliriz? E'yi bulabiliriz. Yukarıdan aşağı baksak da olur. Soldan sağa baksak da olur. Her türlü toplamlar 0 olacak diyor. İstediğimizi seçeceğiz. Farklı yöntem kullansak bile sonucun aynı çıkması lazım, İşlem hatası yapmıyorsak. Mesela şuradan da S'yi bulayım ben. Şöylemesine baktığımızda bunların toplamı 0 olması lazım. S harfi artı S5'te karışmasın, yuvarlak içine alayım. Eksi 13 Artı artı 17 R'yi bulmuştuk çünkü eşittir 0. Eksi 13 ile artı 17'yi toplarsam artı 4 gelir. Artı 4 ile neyi toplarsam 0 oluyor? Eksi 4'ü. O zaman S'yi de bulduk. S de eşittir eksi 4. Buraya da onu yazayım. Eksi 4. Daha sonra E'yi bulacağız. E'yi de şu satırdan yapalım. Hemen rengi de değiştireyim. E'yi bulurken şöyle satırdan bakıyoruz. Yukarıdan aşağı baksak da aynısı gelecektir. Ve burada işlemi yaptığımızda 11 artı E artı eksi 8. Hepsi toplam olduğu için ben şu 11 ile eksi 8'i topluyorum. Artı 3 geldi. Artı 3'e kaç eklersem 0 olur? Eksi 3. O zaman E'yi de bulduk. Eksi 3. Bundan sonrası işlem. Sayıları yerine koyacağız. Hemen buraya geliyorum. E harfi eksi 3'tü. Eksi 3 artı S harfimiz eksi 4'tü. Parantez içinde ama burada eksilere bakın. Parantez içine almak her zaman daha iyidir. Hata yapmamak adına. Eksi R'yi aynen yazıyorum. R 17 idi. Artı olunca yazmasak da olur artısına. A da eksi 9 ama eksiyi yazarsak karıştırmamak adına önemli bir eşik atlamış oluruz. Şimdi burada eksi 3 ile eksi 4'ü topladım. Eksi 3 artı eksi 4 eksi 7 gelir. Eksi. Burada da artı 17 artı eksi 9. 1 artı 1 eksi çıkartıyorum. 8. Büyük olan 17 olduğu için mutlak değer olarak artı olacak. 17'nin dediği olacak gibi de düşünebiliriz. Buraya da artı 8'i yazdım. Sonra biz biliyoruz ki çıkartmayı toplamaya dönüştürebiliyordum. Burası artı olur, burası eksi olur. Yani şuradan devam edersek ben şuraya hatta bir daha yazayım kafa karışmasın. Eksi 7 eksi artı 8 de sayımız. Ne oldu? Burası artı oldu. Çıkartmayı toplamaya dönüştürdüm. Burası eksi 8'e döndü. Yani eksi 7 artı eksi 8. Buradan da ikisi de eksi işareti. Toplarım. İşareti aynen yazarım. Cevap eksi 15 gelecek. Bir sonraki sorumuz. Yine üçgen kareyi sormuş. Çıkartma işlemi. Buraya bakıyorum. Eksi eksi var. Burada kafam karışmaması adına ben buraları artı artı yaparım. Kareye 12 eklemişim. Eksi 12 olmuş. Hangi sayıya 12 eklersem eksi 12 olur? Şimdi artı bir şey olsa zaten artı daha büyük bir şey çıkması lazım. Demek ki bu eksi. Eksi olduğuna göre eksinin dediği olacak. Çünkü 12 artıya dönüştü. Bir artı bir eksi olacak. Eksinin dediği olması için de mutlak değer 12'den büyük bir şey olacak. Ve o zaman eksi 24 olacaktır. Eksi 24 ile artı 12 bir deniyorum.
12 arada eksi artı olduğu vakit çıkartma yapacağız. Çıkartmada sonucun 12 çıkacağına göre 12'ye 12 ekleyip aslında 24'ü buldum. Eksi olması gerekmesinin sebebi de sonucun eksi çıkması. Bir sonraki sorumuzda da eksi 5 ile bir sayıyı toplamışım, artı 5 çıkmış. Şimdi sonuç artı çıktığına göre bu sayımız eksiydi. Bunun artı olması lazım. Ama artının çıkması için bu eksiden daha büyük bir artı olması lazım. Yani 5'ten büyük sayı olacak. 5'ten 5 olsa 0 oluyor toplamları. 5'ten 5 büyük olacak ki toplamları artı 5 gelsin. Zaten denerseniz 10'dan 5 çıktı 5. İşareti yazıyoruz gibi. Sonra üçgen gördüğüm yere artı 10'u yazdım. Eksi kare gördüğüm yere eksi 24'ü yazdım. Eksi eksi ne oldu bunlar? Artıya dönüştü. Cevap 34. Bir elementin, bakın bu tarz sorular yeni nesil sorulara da benziyor. O yüzden dikkatli okuyacağız. Hatta soru kökünü okuyabilirsiniz öncesinde. Bazı uzun sorularda çünkü soruyu okuyoruz. Sonra bu soru kökünü okuyunca bir daha okumamız gerekiyor. Ve bu vakit kaybına sebep olabiliyor. Buna göre x eksi 3 üssü eksi 3 iyonunda 30 elektron olduğuna göre proton sayısı kaçtır? Şimdi bakıyorum, elementin proton sayısı sembolün sol alt kısmında, elektron sayısı sağ alt kısmında ve iyon yükü elementin sağ üst kısmında gösterilir. Burada gördük. Bunları ilerleyen senelerde daha detaylı göreceksiniz zaten. Fen dersinde ya da kimya dersinde lisede. Bir elementin iyon yükü proton sayısından elektron sayısı çıkarılarak bulunur. Şunu hemen matematiğe dönüştürüyorum. İyon yükü, iyon diyeyim. İyon yükü nasıl bulunuyormuş? Proton sayısından elektron sayısı çıkartılarak. Proton sayısı eksi elektron sayısı. Şimdi biz burada iyon yükünü biliyoruz. Eksi 3. Elektron da 30 sa yerlerine yazarım. Neyi bulmam gerekiyor? Proton sayısını. İyon yüküm eksi 3 çıkmış. Proton sayım 30. 30'dan kaç çıkartırsam eksi 3 olur. Şimdi 30'dan 30 çıkarsam 0 oluyor. Eksi 3'e gitmek için 33 çıkartmam gerekiyor. Cevap Ceyhan. Eş aralıklara bölünmüş yukarıdaki sayı doğrusuna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? A eksi B işleminin sonucunu soruyor. Şimdi burada A'yı ve B'yi bulmamız lazım. Bakıyoruz, eksi 10 ile 5 arası kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 5 ile eksi 10 arasında ne kadarlık bir değişim var? Onu bulmam lazım. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsak aradaki farkı pozitif olarak bulabiliriz. 5'ten eksi 10'u çıkarttım bu yüzden. Burası artı artı oldu. Yani direkt bir artı yazarsam 5 artı 10 direkt 15. O zaman eksi 10'dan 5'e kadar 15 birimlik bir değişim var. 15 sayılık bir değişim var. Ama kaç parçaya bölmüşüm? 5 parça. O zaman 15'i 5'e bölerim.
3. Bu her parçadaki değişim. Öyle düşünelim. Her parçadaki değişim. Peki her parçadaki değişim 3 ise 5'ten 3 geri gittim. B'yi bulurum. 2. 2'den 3 geri gittim. 2 eksi 3. Eksi 1. 3 daha geri gittik. Eksi 4. 3 daha geri gittim. Eksi 7. 3 daha geri gittim. Eksi 10. Ya da burada eksi 10'dan ileriye doğru 3 3 ekleyerek de gidebiliriz. Çünkü sayı doğrusunda sağ taraf artıyor, sol taraf azalıyor gibi düşünebiliriz. Ben buradan çıkara çıkara gittim. Bunları tek tek yazarak da yapabiliriz bu arada. A'yı B'yi bulduk. A'yı eksi 4 olarak buldum. Çıkartma işaretinin eksisi bu. Sonra B'yi de artı 2 olarak bulmuştuk. Ben burada eksi 4 eksi artı 2. Kafam karışmaması adına buraya artı eksi dönüşümü yapayım. Aslında üstüne direkt göstereceksiniz ama ben daha rahat gözüksün diye bir daha yazıyorum. 4 borcum, 2 borcum daha var, 6 borcum var. Ya da ikisi de eksi topluyorum gibi de düşünebiliriz. Cevap eksi 6. Bir A tam sayısının sıfıra olan uzaklığına A'nın mutlak değeri denir ve A ile gösterilir diyor. Yani şöyle düşünürsek hemen. Diyelim mutlak değeri 5. Sıfıra uzaklık ne olacak? Şöyle yapalım sayı doğrumuzu. Şurası 0 ise bu 5 sayısının sıfıra uzaklığı 5 birim. Buradaki sayımız eksi 5'in sıfıra uzaklığı, burası 5 birim. O zaman mutlak eksi 5'te mutlak artı 5'te her türlü 5 çıkıyor. Uzaklık negatif olamayacağı için mutlak değerden pozitif çıkıyor diyebiliriz. Hem de ufak da bir tekrar yapmış olduk. A artı B ifadesinin değeri hangisi olamaz? Şimdi mutlak değer A 4 ise A ya artı 4'tür ya da eksi 4'tür. Nasıl olsa içeri girdim, hepsi pozitif çıkıyor. B ya artı 6'dır ya eksi 6'dır. Toplamları hangisi olamaz diyor. Mesela ilk A'yı yazalım. Hatta şuraya ben göstereyim. A artı B diyelim. Eşittirlerini bulalım. Burada A sayımız artı 4'tü. Sayı kaçırmamak adına önce artı 4'te olan toplamaları yapacağım. Yani A yerine bir dakika şurayı kalemi seçelim. A yerine artı 4 yazdım. Sonra artı 6 gelebilir. 4 ile 6'yı toplarsam şöyle yapalım. İkisi de artı. Sonuç artı 10 geliyor. Var mı şıklarda? Yok. Olsaydı eleyecektik. Artı 4 ile eksi 6'yı toplayalım. Eksi 2 gelir. Artı eksi ise çıkartıyordum. Büyük olan dediği oluyordu. Eksi 2 var. O zaman bu olabilir. Sonra A'ların artı 4'leri bitti. A için eksi 4'leri deniyorum. Eksi 4 için yine artı 6'yı deneyeceğim. Tek tek hepsini yapıyoruz. Burada da artı 2 çıkar. Var mı şıklarda? Var. O zaman bu da olabilir. Daha sonra eksi 4 ile kimi topluyorum? Eksi 6'yı. İkisi eksi oldu mu topla önüne eksi koydu. Eksi 10 geldi. O zaman eksi 10 da olabilir. Demek ki cevap D şıkkı.
Bir sonraki sorumuz. Ali öğretmen tahtada yazılı olan tam sayıların toplamını doğru bulan öğrencisinin sözlüsüne 10 puan ekleyecektir. Buna göre öğrencilerin sözlülerine 10 puan ekletebilmeleri için işlemin sonucunu kaç olarak bulmaları gerekir? Evet, şimdi burada belli bir örüntü kuracağız. Yoksa eksi 1 artı 2 ve 39 tane sayı toplanmış. Şöyle bir yazalım bir yan yana görülmesi adına. Eksi 1 artı artı 2 artı eksi 3 artı artı 4 artı eksi 5 artı artı 6 nokta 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 gidiyorum. Burada eksi 37 var. Artı artı 38 var. Artı eksi 39 var. Evet, bu sorular birazcık zor sorular. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi burada toplarken ben normalde dümdüz başlarsam eksi 1 ile artı 2'yi toplarsam artı 1 gelir. Eksi 3 ile artı 4'ü toplarsam artı 1 gelir. Eksi 5 ile artı 6'yı toplarsam artı 1 gelir. Demek ki böyle artı 1'ler gelecek. O zaman kaç tane artı 1 gelecek ona bakacağım. Ve en son kısmı belirlemeye çalışacağım. Çünkü bakın bir eksi 1 artı artı 1, bir eksi 1 artı artı 1, bir eksi 1 artı artı 1. Son kısma geliyorum, bir eksi 1 artı burada. Demek ki burada da artı 1 gelecek ama en son şuradaki eksi 39'u eklemeyi unutmayacağım. Şimdi kaç tane artı 1 geldiğine bakacağım ama bunu tek tek yazarak yapmak uzun süre alacak. Her iki tane de bir artı 1 geliyor ya. 1'den 38'e kadar 38 tane sayı var. 38'i 2'ye bölüyorum. Kaç tane şu mavili ceplerden varmış gibi düşünelim. 19 gelir. 19 tane artı 1. 19 çarpı artı 1 diyeyim. Mantığı anlayalım diye yazıyorum. 19 geliyor. Yani artı 19. O zaman bizim buradan şunlar ve şu nokta noktalar da buraya kadar hepsinin toplamı artı 39, artı 19. Bir de eksi 39'um var en sonda. Bunun artı 40'ı yok bakın. O yüzden eksi 9 olarak, eksi 39 olarak toplamam gerekiyor. Bunu yapabilmek için de artı 19, buraya kadar hepsi artı 19'du. Artı 19 artı eksi 39 yaptım. Bir artı bir eksi çıkartma yapacağım. 39'a 19 çıktı 20. Büyük olanın dediği oluyordu eksi 20. Cevabımız eksi 20 oluyor.
Evet, son sorumuza da bakalım. Ahmet sayı doğrusu üzerinde iki basamaklı en küçük pozitif tam sayının bulunduğu noktadadır. Durdum. İki basamaklı en küçük pozitif tam sayı. Pozitif diyor. Pozitif demesi eksileri düşüneceğiz. Buraya dikkat. En küçük iki basamaklı pozitif tam sayımız kaçtır? Sinan ise bir basamaklı en küçük tam sayının bulunduğu. Bakın burada pozitif dememiş, dikkat. Sinan ise bir basamaklı en küçük tam sayı. Tam sayı dersem hem negatif hem pozitifler var. Sonra aradaki mesafeyi soruyor. Hemen geliyoruz. Bu arada tabii siz durduruyorsunuz. Önce kendiniz buluyorsunuz. Sonra çözümü izliyorsunuz. İki basamaklı en küçük pozitif tam sayımız 10'dur. Ve Ahmet o zaman 10 noktasında. Pozitif dediği için artı 10 noktasında. Sinan ise bir basamaklı en küçük tam sayı. Bir basamaklı en küçük pozitif tam sayı deseydi 0 mı diyecektim, 1 mi diyecektim? Pozitiflerde hatırlayalım. En küçük pozitif sayımız 1. 0 ne negatifti ne pozitifti. Bunu unutmuyoruz. Sonra döndük sorumuza. En küçük tam sayı dediği için eksilerde en küçük bir basamaklı ne olacak? Eksi 9 olacak. Sonra aradaki mesafeyi soruyorsa çıkartmamız lazım ama aradaki mesafe hiçbir zaman negatif olmaz. O yüzden yanlış çıkarsak bile en son mutlak değer içine alıyoruz gibi düşünün. Yani evinizle okulunuz arası atıyorum 300 metre ise okulunuzla eviniz arası da aynı 300 metre. Yani kimden kimi çıkarttığımız burada önemli değil. Ama biz pozitif çıkması adına büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz. Artı 10 eksi eksi 9. Bu eksi eksiler artı artıya dönüşüyordu. Yani artı 10 artı 9 oldu. Buradan cevap 19 gelecek. Cevap Adana. Böylelikle birinci konu tarama testimizin sonuna geldik. Derslerimizden düzenli olarak haberdar olmak için abone olmayı, yorumlarda aklınıza takılan yerleri sormayı unutmuyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek destekleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.